Bir sıfır noktası kullanıldı. Bir paranoya gönderildi Brave'den. A'yı hızlandırıyoruz.
Ve iki kişi site'da rotasyonunda gelecek, hızlı olmamız gerekiyor. Kushner içeriye dash'ini attıktan sonra şimdi yakalayabilecek mi? Jen'deki rakibini yakaladı. Açılış Kushner'dan geldi. Ardından yeşildeki oyuncunun üstüne gitmemiz lazım. 3 farklı oyuncumuz, 3 farklı skor.
Oo.
Wallback'leri çalıştırmaya çalışıyor Stax. Bir başka skor vermeyelim.
Aman.
Denemeleri yapıyoruz ama Stax'e 3 verdik ve 10 canı var.
Aman. Hayır.
Zest'e kalacak pozisyon. Zest'in 2 şoku duruyor. Kapıyı kırmaya çalışacak Zest bu esnada.
Ve Frenzy var elinde.
AsLanM4shadow'un da canının 10 olduğunu unutmamak gerekiyor. Brave'in bu roundu ne olursa olsun iyi oynaması lazım. En büyük yardımcılarımızdan bir tanesi de Taret ve arkadaşının canı 10 olduğu için Zest yanına geldi.
Zest geldi. Şimdi çıkış keşif okunu kullanacak. Retake başlayacak. Hızlıca Taret indirdiler. Bu arada Brave'in yeri belli oldu. İkinci oyuncu bilinmiyor hala. Stax biraz yem olmaya çalışabilir. Ve Can üzerine doğru atladı. Brave farkında değil. Aslan mı orada kill'i çıkarmış şimdi?
Birer can ikisi de.
Birebir pozisyon ve Aslan üçüncü skorunu aldı. Round'u kazandırdı.
Aslan.
BBL pistol roundu ile beraber başlıyor Ascent haritasına.
Yani bir clutch da bize geldi. En sonunda
Yalnız ve B-split taktiği çok rahat yapılabilir ve şimdi pazar tarafından gelecekler. Yalnız Buzz spray attı. Smoke arkası Turko'yu buldu. Stack site içerisinde yer belli olacak. Keşif her yeri gösterdi. Kuti'den yine Z üzerinde bir headshot var. Buzz site içerisinde yardıma geliyor.
ya gözü var Stax'in, bunu kullanarak bir oyun denemediler şu anda. Bir tane çekme var, oyunumuzu bozdu. Stax'in gözü geldiğinde muhakkak gözümüzün açık olması lazım. Bas gördüğü line'daki rakiplerimizi Stax'e pek dikkat etmedik. Birebir değişimin ardından RB bir tane skor almış. Canı az olan bir Aslan var. Tecrit'i direkt olarak koyup burada plant'i almaya gayret gösterecek. Tecrit'in üstüne oynayacaklar mı?
Oynayabilirler yalnız.
Mako'nun canını 1'e kadar indirdik. Ve flash atıyor RB. Aslan'ı yakaladı, ardından bir takas var. Ve Brave 45 canla burada en azından biraz olsun can avantajına sahip, geri çıkmak zorunda kaldı Mako. Fight'ı istemiyor ilk etapta. Brave nereye kaçtığını görmüştü aslında, Mako çıkacak. Çıktığı yerde de cross'umuz var. Gördük, direkt olarak düşürdük ve bonus round'u kazanarak inanılmaz ivme yakalıyoruz.
Bir clutch daha.
Clutch üstüne clutch. Bunlar bizi havaya sokuyor.
Çok güzel başlangıç oldu Ascent haritasına. Rakibin Pearl'e başladığı gibi başlangıç BBL'den. Kazanılan iki tane kritik clutch var. Biri Aslan'dan, biri Brave'den. Böylece o momentumu yakalayan takım BBL oldu bu kez Ascent için. Brave'de zaten clutch'tan ne kadar? Seslerin tabii yayına gelmesi de <laughs> enteresan oluyor biraz. Türkçe olduğu için bir paranoya hemen Brave'den peek gelmesin diye.
Aynen öyle.
Bu arada herkesin infosu alındı. Stax'le beraber bu arada kutu girecek ama Buzz killini aldı çıktı. Yine takas mesafesinden biraz uzağız. Ve açılan bir KO'tisi var Turko'dan. RB de aynı şekilde açtı ve Zest'ten inanılmaz iki tane vuruş. Zest!
Zest, Zest, 4 harf, 4 kill. Bu
Yani inanılmaz bir mekanik aim. Burst Fire'ları gönderdi.
ama biz
Biz de tek tek çıktık.
gemileri neden yaktık biz? Ben onu anlayamadım.
Kararları negatife çevirdi BBL için. Yine B main'i vermek istemiyor bu arada. DRX çok derin açıldı. Hatta yakalandı Aslan. Oraya doğru gönderilen bir ecel var.
Ecel'den kaçmaya çalışırken de pozisyonu bozuldu. Ve Killjoy üzerinde entry bulundu. Tabi B'nin kalabalık olduğunu biliyoruz. A'yı hızlandırmaya çalışacağız. Kushner hemen Heaven'a doğru gidecek.
Heaven'a gidecek.
Yalnız gelen bir fade ultisinden yeri de belli olacak ki Ecel'le birlikte yeri belli oldu ve Zest. Şimdi Turko'nun A tarafından aldığı önemli bir skor var.
Hala şans var.
Site arkası Mako çok kritik yerde ama buraya çok iyi vuruş.
Ah.
İkinci gelir mi ama Stax. Takaslarda yine çok hızlı DRX.
Ya iyi denemeydi. Brave'in denemesi. İkinci skoru alabilirdi az kalsın ama alamadı. 36 canda Zest ve 46 canda Stax var. Bu roundu kazanabiliriz. Daha önce tabancadaki clutch'ımızı hatırlatmak lazım. Sochni ve Turko. Keo ve Sova var. Okumuzu da atacağız Sochni'yle birlikte. Kullanılan bir ok yere açığa çıktı. Bu arada Sochni'nin rakibinin üzerine gitmeye çalışıyor. Klasikte gidecek. Az canı var. Vuralım. Ah, az kalmıştı. Vuramadık.
Çok inandı.
1'e 3 hala yapılabilir. Turko clutch'ları sever. Eski bir clutch oyuncusu olduğunu hatırlatmak lazım Turko'nun. O formunu sergileyebilir mi?
Çözüyorlar.
Spike maalesef görüşünde olmadığı için bu clutch'ı atamayacak. Kill alsın, hasar versin, o da bizim için en azından kafi olacak bu round senaryosunda. Oh, Wallbang'de skor aldı, işte bu.
Oo!
Yani tabii ki round kaybedeceğiz ama kaybettiğimiz şekil önemli.
1 vs 3. Pozisyon.
Kushner'dan katkı alabiliyoruz ama bu katkıyı nasıl kullanacağımız konusunda tam bir fikir sahibi miyiz, o önemli. Ve round ortasında Kushner sol yakında bir rakibinin olduğunun farkında ilerleyecektir. Fakat Buzz geldi ve son 4 roundun 3. Entry'si de bu şekilde alınmış oldu Buzz tarafından.
Yine operatör bir de.
Dediğin gibi yine operatörle Stax'in canı oldukça az. Denemeler yapacak mı Kushner? Dash'i bitmiş vaziyette. Çıkıyor o soldaki rakibini gafil avlayacak, ardından sağına dönebilir ama Zest hemen takasta ve Aslan cezalandırdı Buzz'ı.
Of!
Bu pick özgüvenli bir pick ama Aslan başı da bu cross'u oldukça önemli bizler için.
Çok iyi vuruş.
Şimdi 4v4'te Aslan'ın canı az, Rifle'ı Sochni'ye verse daha iyi olabilir ya da en azından Turko'ya.
Zest pazar tarafından biraz B retake'te savunmaya devam ediyor. Yerde alınabilecek bir tane Vandal var. Özellikle Sochni ve Turko'da yarım zırh olduğu için çok kıymetli olacaktır. Bu arada drone main tarafına çekme de geldi. Zest belki peekleyemiyor.
B boş.
Dediğin gibi B boş, retake'e kalacak round. Tabi Zest'in de bir ultisi var. Sochni'nin de var. Fazlaca ulti kullanmasını görebiliriz. Çünkü round alınabilir bir hale geldi BBL için.
Şu anda Aslan'da hala rifle. Tecrit'e kurmadık. Sova ultisini bunu kullanarak alabiliriz ve ilk flash destekli olmasa bile, iyi olmasa bile bir skor buldular.
Kötü flash ama
Turko'nun getirdiği takas var Aslan. 21 canla flash etkisini gösterdi. Hala oyunda şansımız yüksek. Rifle Aslan'da kaldı. Turko onun da fazla canı yok ve Mako ikisini birden yakalamayı başarıyor.
aman.
4-4. DRX 4.
Onu hemen Zest kırabilir. Zaten B oyuncusu genelde Sova, hep biliyoruz. Yalnız tabii önde bekleyen bir Jett var. Oraya doğru yetenekle çıkarız umarım diye düşünüyorum. Ki sanırım çıkacağız. 4 oyuncu birden, düzeltiyorum 3 oyuncu birden bekliyoruz. Bu arada Tecrit A'ya fake olarak kullanıldı. Enteresan bir tercih. Tabii şu an hani Baz diyor ki B'de bir şey yok.
Yani Zest'in ultisi sıkıntı.
Dry peek attık.
Oo. Yani Zest'in ultisi de var destek olarak burada.
Atılan sıfır noktasını yemeden önce Buzz dash'ini kullandı. Biz jetimizi kaybedince buraya girmek biraz problem olacak. Flash'la çıkmak isteyeceğiz zannediyorum. Önümüze bir smoke attık ama Buzz'ın bu denemesi isabetli oldu.
Oo, çıkışa, main çıkışına.
Şansı yaver gidiyor. Nereye atış edeceğini de iyi biliyor açıkçası. Brave hemen sağında bir oyuncu var. Daha önce burada çok pozisyon aldılar ve Zest tekrar bu pozisyonu kullanarak yine skor buldu. Çok fazla süre yok zaten. İki kişiyiz. Bir skor bulsak da daha fazla şansımız kalmadı round'un içerisinde. Aslan'ı da Stax yakaladı.
Ama ya Karan Buzz, Buzz, Buzz yani her roundda imzası var.
5-4. 5 round 4 entry galiba.
Belki de ters base'lerden. Şimdi kutu süzülerek ortaya doğru bir geldi ama Buzz bu kez de A kısadan. Yani maç sonu bir entry sesine bakacağım. Yani Buzz inanılmaz şeyler deniyor.
Bu 5. Bu 5 galiba. Yani ve hepsi Evet, hepsi kazanılıyor.
Daha ilk yarı bitmedi bile.
Yani 4-0'dan sonra inanılmaz başlamış oldu Buzz. Ama yani kısaya bu şekilde açıklık vermek özellikle Buzz operatör oynuyorken bizim hatamız.
Ama yani şu an Karan yani Pag'a girdiğimizde B arkasından kesin bir şey atılır o A kısaya. Hani smoke düşer.
Yani en azından Jett smoke atar öyle gider.
Evet yani smoke düşürülür, bir ne bileyim flash çıkılır ki oradan peeklemesin diye Buzz hiçbir şey gelmediği için ona doğru çok rahat çıktı.
Bu arada en değerli oyuncumuzu kaybediyoruz sürekli, farkındasın yani.
Evet.
Sürekli Kushner yok.
Yani en skorer, en firepower yüksek oyuncu. Şimdi A'ya tek hücum yapacağız. 4 kişiyle beraber buradayız.
Her şeyi biliyorlar artık.
Site'de 2 oyuncu var. Sıfır noktası zaten tüm infoyu vermiş durumda. RB Can arkası ilk oyuncu yakaladı. Spain'de hemen Buzz'dan bir yardım da var buraya ve yine takas geldi. Giremedik. Main smoke'undan sonra arkasında kalıyoruz. Onlar yani Mako'yu sürekli hayata tutuyorlar. Mako sürekli smoke atıyor. Smoke çekiyor.
Skor bulmuyor bu arada Mako.
Bir şey atıyor.
Sadece yetenekleriyle destekliyor yani.
Evet.
Yani 0'a 5 gidiyordu Mako, sonra 5 skor almış.
Evet. Ama 12 asisti var. O kadar çok yetenekleriyle.
Ölmemiş bir de. Bilgi alamadık. Kushner A'ya dönme kararı verdi. Çok çabuk bir şekilde 2B 3A yapacağız. Brave yerleşmeye çalışırken atılan bir tane Ecel'le birlikte burada Brave'i çıkarmış oldular tespit edip.
Oo. İyi kaçtı.
Atılan bir tane yine smoke'umuz var, en azından girmeden önce bu gözü kırmamız lazım. Birebir takasla birlikte en azından burada 4v4 ardından Turko site'daki bir diğer oyuncumuz, sokmadık onları içeriye.
Çok güzel molly.
İkinci tabanca roundunda üstünlüğe sahibiz.
Çok iyi savunma geldi Turko'dan. Hem ok kırıldı, hem molly attı, rush'ı engelledi hem de çok güzel bir kill çıkardı yine main girişinde. O DRX'in hızı kesildi şu an hücumda. Ve 3 vs 4'te oyun tekrar kurmaları gerekecek ki şu an tabii hani jetleri de yok. Öyle çılgın bir hareket yapsın, bir anda giriş yapsın.
Smoke'ları yok bu arada.
Yani 3 tane nispeten yavaş ajanla beraber şimdi bir yere girmeye çalışacaklar. Tekrar A'ya doğru dönüyor gibiler. Şu an için tabii kullanabilecek şey keşif oku. Onunla beraber biraz site'deki dikkati dağıtıp, cross'u dağıtıp giriş denilebilir. Bu arada Stax'i kısaya gönderdiler. Oraya bakan Kushner var.
Ya bu çok mantıklı oldu onlar için. Çünkü 3 ve 4'te birisinin ekstra yapması lazım. Orada evin altındaki oyuncumuz main'i gördük.
Gördü kafayı.
Kushner'ın dikkatli olması gerekiyor. Düştüğü anda oyuncularımız sıkıntıda kalır. Turko bu oku kırdı. Kushner çok güzel vurdu rakibini.
Çok güzel vuruş.
Ardından bir de Zest'i yakaladı. Dash'i geliyor tekrar. Üçüncü skorunu alabilecek mi roundda? Almadı ama pek de gerek kalmadı zaten. 15 saniye kala Aslan yakalıyor Stax'i. İkinci tabanca roundunu da kazandık. İşte maça tekrar tutunduğumuz an belki de.
Çok önemli bir ortaya çıkış flash'ı bu arada A arkasına doğru düşen bir sıfır noktası var.
Çok güzel bir flash attılar. QutionerX kör oldu ama ortaya çıplak çıkmaya çalışıyor.
Bir de doğru düzeltiyorum.
Güzel vurdu QutionerX bazı, ardından da geri çekilecek. Rakibin jetini almış olduk. Şimdi QutionerX oyundaki bölgesinin yerini değiştirmek isteyebilir. Daha farklı oyunlar kurabilsin diye. Stax main'de yakın bir oyuncumuz var. Tariti kırdı, onun üstüne gitmiyor ve geriye doğru koştuğunun da farkındayız. Oyun bizim tarafımızda biraz daha B'ye yakıldı. Main'deki arkadaşlarına destek olmaya gelmişti QutionerX. Tekrar ona pozisyon gelecek gibi duruyor. Flash'ı atmadı. Bir hata yapmak üzere belki Darby şimdi Simo ile birlikte geri kaçabilir mi tüneldeki oyuncular?
Aman.
Kushner'ın güvencesi Aslan yakın mesafe bu Spectre iş yaptı.
Çok önemli kill.
Yakaladı Stax'i ve şu anda Harbi bir flash daha bırakıyor. Yakında bir oyuncumuz var. Onu tespit etti. QutionerX çıktı, takasını aldı. Bu yeterli, ultisine başvuracak. 2 ve 4 yakalandı Aslan. QutionerX hata yapmaması lazım.
Aman.
Aslan QutionerX ikilisinin birlikte oynaması lazım.
Çok önemli bir karardı. Çok önemli karardı Kuti'nin çıkması. Çıkmasa bile belki smoke'ta beklese. Ultisi de var çünkü. 3'e 2'de büyük bir avantaj olabilirdi ama şimdi Turko'nun ellerinde bir Ghost var. Oradan bir silah alabilirim diye bakıyorum. Ve main'de Mako çok da beklenmeyen bir yerde. Yani main'de ikinci oyuncuyu beklemezsin bu tarz.
O zamanlamada tutturamadık.
Bir tane de yıldız bıraktı. Brave'de Mako'dan iyi bir vuruş. Şimdi Smoke'tan kendine pozisyon alanı yarattı. Yer değiştirecek. Hemen Mako. Turko yerden bir <coughs> pardon silah bulabilir. Ama operatör var en yakınında. Bakalım ikinci bir şey bulabilecek mi operatörü?
Koruyacak, güzel.
Evet, korumaya gidecek.
Çok güzel.
Ama bu round alınabilirdi.
Yani
Özellikle bu kadar iyi başlamışken, entry bulunmuşken, Kuti vurmaya devam ettikten sonra sıfır noktasını yemedi kimse bu arada oradan.
3v5 yine.
Yakın savunmada Brave olmasına rağmen o da yemedi. Şimdi yıldızlar bırakıldı. Smoke'lar düşürüldü. Brave yakın mesafeye çıktı. Yakın köşeden kill aldı ama bazıdan yine bir takas var. Turko'nun çok iyi yardımı short'tan. Şimdi smoke arkası kaldı. Turko'dan keşif okuna harika bir asist geldi ve Kuti'nin son killiyle birlikte de site savunması mükemmel yardımlı bir şekilde.
Muazzam.
Çok güzel yetenek kullanımıyla beraber arkaya döndü ama Turko'nun da çok iyi vuruşları var. Short'tan çok iyi yardım.
Yani bu arada daha temiz geçebilirdi. Bazı döner dönmez Brave'i yakaladı.
Evet.
Yani bunun olmaması gerekiyordu.
Ama Turko'dan
Turko'nun pozisyonunu görüyor musun yani? Keşif okunu gördüğü için Turko bu arada bir adım geri atıyor.
evet.
Smoke'a giriyor ki keşif okunun asistini alabilsin diye. Şimdi maç 9-7. Umarım. Ve yani böyle düşünürler ama pazar kapısı kapalı.
Evet.
Bizim de oyunda bilgimiz yok. Çünkü Killjoy'un da herhangi bir yeteneği yok şu anda ortada.
Ya Gökhan'a geldi.
Yer gök kaynağı kullanıldı ve Fade'in ultisiyle birlikte şimdi B'ye doğru girecekler.
Oo, B speed geliyor.
Soçni şok okunu bıraktı içerideki arkadaşına. Arkadaşına destek olabilir mi?
Tek başına.
Bir görüşü var. Bu ok işe yarar mı?
Turko.
Şimdi gösterdi. İki oyuncu en azından ve Turko'ya asist yapmış oldu. Turko yine asistini alıyor arkadaşının, bir flash bırakacak. Kendi ultisini açtı. Çıktı buradan Soçni.
Çok iyi yardım.
Skoru buldu. Soluna dönecek. Stax Bas.
Ama
Birer kill. Brave devreye girdi. Avantajı hala bizim elimizde.
ulti ile geldi Brave.
Brave'in ultisi burada en kuvvetli ulti oldu. Belki oyuna etki eden tek ultimiz vardı. Onların diğer bütün ultilerinden daha etkili kullandık şu ana kadar. Stax paranoya iyiydi. Brave durumun farkında mı acaba? Atlayacak Stax eceli kullanarak Brave çıktı son anda ama skoru bulamadı ve durum 2 ve 2'ye geldi.
Aman. Aman.
Dikkat etmemiz lazım. Mako yakın. Yine QutionerX operatörle birlikte pozisyon avantajına sahip bir oyuncumuz var. Aslında erken oynadı.
Ay, acele etti biraz.
QutionerX'dan bağımsız oynadı ve bu acele oyun işimize gelmedi. QutionerX yerden rifle almaya çalışacak. Clutch anında.
Yalnız Tex beklenmeyen bir yerde QutionerX orada bir Odin bulabildi.
Ah, wallbang yapsa.
Rifle olarak.
Wallbang denemesi ama default pozisyonda ve Stax çıktı. 3 kill aldı. Yani saniyeler içerisinde avantajlı pozisyondan tam tersine düştük. Momentum tekrar DRX'e geçebilir eğer kaybedilirse. Zest hızlıca orta kontrol için gelecek. Bu kez Killjoy'u orta ve B savunmasında kullanacağız. Kuti işaretlenmedi belki ama yeri belli oldu. Şimdi smoke'larla beraber bir dash attı fake. Pizza'ya geçmiş gibi yaptı. Bakalım Baz bunu bekliyor mu? Alarmbot hala şu an için bu arada savunmada. Henüz kırılmadı.
Flash kontağımız var mı? Yok.
Yok. Flash şu an için B main tarafında.
Omen flash'ı tutulmuyor.
Bu arada Kuti orada. Dash de yok ama çok güzel bir vuruşla beraber Baz'ı buldu. İkinci kill de gelir mi? Flash yardımı var. Yakaladı Kuti'yi. Ama fazlasını isteyince Mako'dan yine cevap var. 2'ye 3. Buraya çok iyi sarktı shortlar. Oo.
Ya bunu kaçırmamalı.
Bu nasıl kaçtı?
Soçni'ye bakıyor. Bu da kaçtı.
Bunlar nasıl kaçıyor?
Turko kaçırmasın. Turko kaçırmasın. Oyuncu var.
2'ye 1.
İkisini de vurdu.
Go!
Yine müthiş bir clutch'la birlikte tutunuyoruz haritaya. Türko'nun bu clutch'ı bizi haritada hala söz sahibi yapıyor. Unutulmasın. Kaybettiğimiz roundda 3 oyuncu yine onlardan almıştık. Bu sebeple ekonomileri yok. Oyuna ortağız. Bu maç bitmedi. Üçüncü haritayı istiyoruz. Haven haritasını istiyoruz.
Turko main arkasından hızlıca başladı. Brave yakalanabilirdi. İlk kaçtı oradan. Şimdi çıksak mı çıkmasak mı? Yalnız belirsizliği var. Dikkat etmek lazım. Bir Sova ultisi yardımı geldi. Sochni'den o arkasına doğru tekler geliyor ve Zest'in üzerinde entry'sini buldu.
Süpersin. Sen süpersin.
Turko'nun da yardımı var. 3 vs 5.
Harika yani. Soçni'yi kutlamak lazım. Burada kurduğumuz oyun da çok güzel. Yani rakibi iyi okuduk. A-Main'de bu oyunu kurduk ve A-Main'de tuzağımıza düştüler. Biz tuzak kurduk onlara, onlar da düştüler. Şimdi de Mako smoke içerisinde bu denemeyi yapıyor. Biraz. Bas. 5 canda sadece. Ya bu tarz durumlarda çok hata yaptık. Bu roundlar hata yapılacak roundlar değil. Ya bu iki kill'in, iki skorun değerini bilmemiz gerekiyor kesinlikle. Oyunu B'ye doğru götürmeye çalışacaklar. Yani killjoy var B'de. Yani bunun ekmeğini yememiz lazım.
Oyun yavaş yavaş B'ye doğru döndü. Bu arada Stax çok hızlı girdi. QutionerX. Yani neyse ki Stax bu kadar hazırlıksız. Yani bir şans kurşunu gelse sorun çıkabilirdi. Aslan merdivenden rahat bir vuruş yaptı. Baz da orada. Şimdi Baz yerini belli etti böylece. Birkaç mermi çıkarak ve QutionerX bitirdi. 11-10 maçın en kritik yerinde öne geçtik diye tahmin ediyorum. Çünkü çok net geldi.
Evet ve bir yer gök haline kullanılacak. Soçni'nin burada kullanacağı yetenekler oldukça önemli. İki şok oku var. Okunu bıraktı ilk etapta. Okuyla birlikte bir katkı verebilir mi? Çıkacak mı? Burada görüş getirilen bir tane oyuncu var. Baz içeride fark etti Soçni. Harbi'nin patlayıcısı birlikte Soçni düşmüş oldu.
RB.
Brave'in ilk skoru alması lazım. Burada double pick'le birlikte ilk skoru almayı başardık. Takımımız adına 4 ve 4 pozisyon. Site'e geçenlerin farkındayız.
Turko.
Turko 2 vurdu.
Ah.
RB geliyor. 2 KO vuruşu daha RB'den, ardından Zest ve Mako bitirdiler.
Ah.
12-11.
İlk harita puanlarını iyi kullanamadık ama bir tane daha var. Ve en azından burada Astra ultisini aldık. Fade ultisini aldık. 3 oyuncumuz A'ya yakın ve diğer iki oyuncumuz da B'den açılacaklar mı acaba?
B main'den hamle geliyor. Hamle geliyor. Bu çok önemli.
Fade ve arkasında Fade geliyor buraya doğru, bir ecel kullandı açılmak isteyen oyuncularımız. Maalesef kötü bir bilgi aldılar çünkü burada sadece Fade var. Bunu bilmiyoruz şu anda kaç kişi olup olmadığını.
Evet. Ama B'yi de vermediklerini biliyoruz.
Kushner döndü.
Evet. Kuti tekrar yavaş yavaş dönecek A'ya doğru ama A'ya dönüyoruz.
O dönüyor, Sova dönüyor.
Tahmin ettik gibi belki de biraz ve A stack tercihi doğru olacak gibi. Yavaş yavaş A'ya doğru geliyorlar main tarafında. Şimdi bir savunma tecridi B'ye geldi bu arada Aslan'dan. Bu şu anlama geliyor. Sova A'ya kullanabilir ultisini. Ki keşif oku geldi, hemen kırdık ama Kushner entry buldu bal üzerine.
Kushner vurdu.
Yardımı var, ikinci kill de geldi. 3 gelir mi A'ya? 80 bir takas gelmiş. Yalnız kritik nokta Turko kapı kırılmadan bulabilir mi?
Ah ah.
Bulamadı. Bulamadı.
Şimdi az canı var Brave'in. RB yakaladı onu. Oyun hala bizim tarafımıza dönebilir. Sochne 52 canda kaldı. Wallbang'lerle birlikte rakibi yakalayabilir miyiz? Astra nasıl hala hayatta? Nasıl hala hayatta? Dönüp neredeyse kill alacak Wallbang.
Harika.
Ayrıyeten bir başka kill daha. Stax kaldı sadece, 1'e 3'ü vermeyelim. Bunu burada bitirelim.
Aman.
İki oyuncumuzun canı çok fazla yok ama Turko bitirdi ve 13-11 ile birlikte 1-1 yapıyoruz.
Aman.
Üçüncü haritaya gidiyoruz. Belki çok büyük DRX ama biz de maçın sonunu gerçekten büyük oynadık.